Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün uzun zaman sonra, hemen hemen bir yıl boyunca, hatta daha da uzun bir zaman sonra yeniden bir video çekme kararı aldım. Artık kanalımda daha çok video olacak ve artık kanalımda çizgi roman videoları yoğunlukta olacak. Çünkü uzun zamandır çizgi roman okuyorum, yani tam bir yıldır da olmasa, yani 5 ay civarı bir sürede çizgi roman okuyorum. Çizgi romanları sevdim ve bu yüzden bunların incelemesini çekeceğim. Beğenildiği için de aynı zamanda. Ben zaten okumayı seven birisiyim. Çok kitap da okuyorum. Çizgi roman da artık okuyorum. Bunların incelemelerini çekeceğim artık. Daha yoğunlukta olacak. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlar kısmına bana sorular sorabilirsiniz. Bana video ile ilgili işte daha iyi olabilirdi veya bir kitapla ilgili bir soru, çizgi romanla falan sorabilirsiniz. Bir destek mesajı yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz zaten beğeni atıp abone olmayı da zaten unutmayın arkadaşlar. Ben bunların hepsi internet fiyatlarına göre, hepsi tabi sıfırı bulunmuyor. Bazen ben de ikinci el aldım. Mesela 3000 lira civarı tutuyor. Yani o minimalde. Ama ben bunları daha uygun aldım. Ama ben o fiyatlara genellikle satıldığı için ona göre bunları tuttum. Tabi siz daha uyguna bulabilirsiniz yani. O bulursanız daha uyguna alırsınız. Yani ben de 3000 lira ödemesem de yüksek ihtimal o civarlarda olduğu için bu alışveriş. Öyle diyorum, 3000 liralık bir alışveriş. Şimdi arkadaşlar bunların resimlerini göstereceğim. Nasıl çizgi romanlar olduğunu biraz göstereceğim. Ben bunların çoğunu okumadım. Ama siz incelemelerini isterseniz tabii ki çekerim incelemelerini. Yorumlara yazmanız yeterli. Kendi Instagram linkimi de koyacağım açıklama kısmına. Oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi incelemeye geçelim. Öncelikle ayraçları göstermek istiyorum. GBC'den gelen ayraçlar böyle. Bana aslında daha çok geldi ama başka kişilere verdiğim için şu an elimde hepsi bulunmuyor. Ben bu ayraçları beğendiğim için özellikle bu ayraçları gösteriyorum arkadaşlar. Bunlar böyle ayraçlar. Bence çok güzel ayraçlar. Siz de aldığınızda size de böyle ayraçlar gelir. Sonra ilk cildimiz olan Batman Spawn'ı inceleyeceğim. Ben bunda varyant kapağını aldım. Daha güzel kapakları da vardı elbette ki. Ama o kapaklarda çoğu tükenmişti. Tükenmeyen bu vardı. O zaman onu aldım. İkisinin eşit sayıda bulunan bir, yani eşit oranda bulunduğu bir cilt almak istiyorum. Bunda da eşit planda gözüktükleri için ana kapakta o cildi aldım arkadaşlar. Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Öncelikle içinden böyle bir şey çıkıyor. Bunu odanıza bir yere asabilirsiniz.
Sonra da böyle çizimlerini göstereyim arkadaşlar. Böyle spoiler yiyeceğini düşünen varsa kendisi buradan sonrasını izlemek zorunda değil arkadaşlar. Artık sadece bunları göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir çizim göstereyim içinden. Bu tarz çizimlere sahip. Gayet, gayet güzel. Sonra Justice League 7. cildi var. Darkseid Savaşı 1. Bu serinin Justice League'in diğer ciltleri yok. Bir 7-8 var şu an. İkisine göstereceğim zaten. Ama bunu kıyamet saati okuması sırasında bunları okumamız gerektiği için, yani zorunlu olmasa da ben hikayeye tam girebilmek için alıyorum. Bundan önce bir event daha var, onu da alacağım. Ama şu an bu ikisi var. Bu ikisini de göstereyim. Onu da alacağım tabii ki. O okuma sırasını bitirdiğim zaman da videosunu çekebilirim. Bunu göstereyim çizimlerini. Gayet bu da güzel. Kuşe kağıt. Böyle. İkincisini de göstereyim. O da Darkseid Savaşı 2 Justice League 8. Bu video biraz amatörce olabilir. İlk çizgi roman videom olduğu için böyle amatörce olabilir. Beni artık yani mazur görün. Son Klon Savaşları, bu zor bulunan bir cilt. Zaten sıfır pek bulunmuyor. Sadece birkaç cildini buluyor. Cilt 3. Bunu bulabildim uygun fiyata diye almıştım. Gayet de güzel bir kondisyonda geldi bende. Arkasında böyle göstereyim. Eskiden GB'si basıyordu. Bayağı da eski bir çizgi roman. Hatta bakayım ne zaman basılmış. Mesela tam tamına basıldığı tarih bakayım neredeydi. Burada bir yerde yazıyordu arkadaşlar ama ben şu an <laughs> 2009. 2009'da basılmış, artık düşün ne kadar eski bir cilt olduğunu. Ona rağmen bayağı güzel bir sıfır cilt ayarında geldi. Ben bunu bayağı seviyorum. Bence çizimler olarak çizgi düşlerin bastığı Star Wars'tan daha güzel bir çizimlere sahip. Daha karanlık açıkçası. Ben bayağı bir beğendim söyleyeyim. Sonra Yeşil Fener yani Green Lantern'ın 10. Cildi var. Birinci kitap En Karanlık Gece. Ben Green Lantern'ları da topluyorum. Bayağı beğenildiği için. Bu iki bunu aldım. Bir de En Karanlık Gece ikinci kitabı aldım. Onu da şimdi göstereceğim. O ikisi bayağı kalın ciltler. Zaten topluyorum yani Green Lantern'ı. Onu da serisini komple almayı düşünüyorum. Bu iki cildi göstereyim. Bayağı kalınlar yani. Gördüğünüz gibi.
Sonra şu cildi göstereyim. Bu da En Karanlık Gecenin ikinci kitabı. Bu da 11. cilt. Bu da gayet kalın. Sonra Spider-Man Saltanat. Bu da aslında yeni çıkan kitaplardan. Bunların birçoğu yeni çıkan kitaplar zaten aldıklarım. Eskiler de vardı, bayağı eski olanlar özellikle. Ama bu yeni çıkanlar da bence gayet güzel. Ben A kapak aldım. Sert kapağı değil. Bence en güzel kapak bu. Gayet güzel bir kapağı var. Bunun gibi kitapla incelemesini isterseniz bana yazın yorumlardan veya Instagram'dan. Belki yorumlar kapalı olur yaşımdan dolayı. Orasını bilmiyorum. Artık bakacağız. Bunu böyle göstereyim size çizimlerini. Bu da böyle. Sonra Justice League Adalet cildi var. Bunu ben bayağı uyguna aldım. Bu ciltte yani bir 70-80 lira bir kazancım var. Bayağı uygun almıştım dediğim gibi. Bence en güzel çizimlere sahip bu. Alex Ross çiziyor. Gayet gerçekçi çizimler. Gerçekçi çizimleri seviyorsanız bence bu cildi kaçırmayın derim. Ve sonra bunu yeni almadım ama buna göstermek istiyorum. Gün Gezgini sert kapak. Böyle size şömüzünü açmak istiyorum. Şömüzü de bu şekilde arkadaşlar. Bence çok güzel. Şömüzlüğü de şömüzsüz hali de bu kitabın. Böyle içinde göstereyim. Ivory kağıt arkadaşlar. Ne saman ne de kuşe. İkisinin arası gibi olan ivory kağıt. Sonra koleksiyondaki en değerli parça olan V for Vendetta'yı göstereyim arkadaşlar. Arkası da şu şekilde zaten görün. Gayet güzel bence tasarım bakımından. Bu kitabı ben bayağı uygun aldım. Şu an sıfırı bulunmuyor ama JBC bunu basacak. Ama sert kapak halini basmayacak. Ben onlara sordum zaten. Ben koleksiyoner olduğum için bunun daha çok yakışacağını düşünüyordum. İkinci el aldım bunu. Normalde 1300 lira, 1250'ye satılan bir cilt. Yani ikinci eli açıp bakabilirsiniz. Ama ben bayağı uygun aldım. Tam fiyat vermeye gerek yok ama isteyen ne olursa veririm tabii ki. Böyle eski çizimlere sahip. Yani o kadar güzel çizimler olmasa da bu çizgi romanın güzel yansıtan çizimler olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Böyle çizimleri var artık. Siz sonra almak isterseniz ve inceleme isterseniz bunların hepsini çekebilirim arkadaşlar. Başka çizgi romanlarım da var. Yaklaşık 50 küsur çizgi romanım var arkadaşlar. Eklemeler de yapıyorum param oldukça. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Görüşürüz.